Merhaba.
Merhaba öğretmenim.
Nasılsın gülüm?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Seda, ne yapıyorsun?
Resim yapacağım.
Resim yapacaksın. Seda, büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Öğretmen.
Öğretmen olmak istiyorsun. Ramazan, sen ne yapıyorsun? Niye bir şey yapmıyorsun oğlum?
Resim yapıyorum.
Ali sen?
Resim yapıyorum.
Resim. Rümeysa? Sen ne yapıyorsun gülüm?
Resim yapıyorum.
İşler nasıl? Baban ne yapıyor baban?
İşte.
Canım benim. Melike, sen niye bu kadar güzel oyun oynuyorsun? Çok mu düğüne gittin?
Evet öğretmenim.
Hı? Sen kimden öğrendin oyun oynamasını?
Öğretmenim kendi başıma öğrendim öğretmenim.
Baka baka mı öğrendin?
Hayır öğretmenim, kendi başıma öğrendim.
Öğrendin. Çok mu çalıştın?
Hayır öğretmenim.
Ne yaptın gülüm? İşin sırrı ne?
Öğretmenim birdeyken de çok güzel oynuyordum öğretmenim.
Allah Allah, çok da mütevazisin yani.
Evet öğretmenim.
Doğru mu? Doğru mu söylüyor?
Hayır öğretmenim.
Evet.
Birdeyken öğretmenim daha güzel oynamıyordu.
Oynuyordum. Oynuyordu öğretmenim.
Hayır.
Ne yapıyordu?
Oynuyordum.
Oynuyor muydun gülüm?
Evet öğretmenim.
Sen bebekken de oynuyordur Allah bilir. He?
En sınıfındayken.